Hocam şimdi benim bu tarz yaptığım yayınlarda en çok şunu merak ediyorum. Şimdi binlerce öğrenciyle her yıl birlikte oluyoruz. Farklı bambaşka hikayelerimiz oluyor.
Evet.
Yaşadığımız komik veya üzücü hikayeler de olabiliyor. Böyle aklına geliyor mu ya herhangi bir öğrenciyle yaşadığın bir anı, bir hikaye?
Ee, şimdi tabii ki hocam yıllardır bu mesleğin içinde olduğumuz için e, farklı olaylarla karşılaşabiliyoruz. Değişik e, insan tipleriyle karşılaşabiliyoruz. Ee, bunlardan bir tanesi şöyle aklımda kaldı. Yine bizim e, Hakimlik Akademisi'nde e, online eğitim yaparken e, ceza özel hükümlerinde bir yüz altmış yedinci maddemiz var. E, orada şahsi cezasızlık sebebi var. Ve orada kanun hükmünde der ki yağma ve nitelikli yağma hariç mal varlığına karşı işlenen bazı suçlar bazı kişilere karşı işlendiği zaman bazen e, birinci fıkraya göre ceza verilmeyecektir. Şahsi cezasızlık sebebinden dolayı. İkinci fıkrada ise cezadan indirim yapılmasına gerektiren bir şahsi neden olur. İşte e, anne baba, kaynana kayınbabaya karşı işlenirse ya da eşe karşı işlenirse, haklarına ayrılık kararı verilmemiş, aynı konutta yaşadığı kardeşe karşı işlenirse, evlatlığa karşı işlenirse şikayet olsa dahi dolandırıcılık, hırsızlık, güveni kötüye kullanma, mala zarar verme gibi suçlarda ceza hükmolunmuyor. Buna şahsi cezası sebebi diyoruz. Aslında orada fiil suç olma özelliğini devam ettiriyor ama kişinin sahip olduğu bu sıfatından dolayı cezalandırılmasına engel teşkil ediyor. Şikayet olsa dahi.
Dolandırmış mı? <laughs> Dolandırmış mı onu?
Şimdi ben bunu anlattım. Bunu anlattıktan birkaç gün sonra bir öğrencim bana dönüş yaptı. Telefondan daha doğrusu aradı. Yabancı numara açtı. Ya hocam merhaba dedi. Merhaba hocam, çok da sesi telaşlı geliyordu. Ya hocam siz bu konuyu anlattınız bize. E ya hocam e, ben de cepte beş kuruş para yok. E hocam babamdan istedim vermedi. E hocam sonra bir yolunu buldum gittim babamı dolandırdım dedi. Nasıl yani? Ben sana bunu anlattığım için mi yaptın? Vallahi hocam yaptım dedi. Ama dedim bir defa şunu bir düşün yani. Burada ben senin suç işlemen için azmettirmedim seni.
<laughs> Seni de tanık olarak gösterir bak.
Ben var olan kanun, ben ben kanun, hayır ben orada azmettirici olacağım. O ceza almayacak. Şahsi cezasızlık sebeplerinden faydalanacak. Ben dolandırıcılığı azmettirmekten ceza alacağım. Ama dedim ki ben kanun hükmünü ifade ettim sadece. Kanunda var olanı yaptım. Git babanı yaparsa, babana bu şekilde yaparsan, dolandırırsan ceza almazsın demedim. Birisi yaparsa ceza almaz dedim. Kanun hükmünü ifade ettim.
O da gitmiş babasını dolandırmış.
Ne oldu sonuç ne?
Bunun üzerine baba gitmiş suç duyurusunda bulunmuş savcılığa. E tabii ki savcılığın da bu konuda takdir yetkisi var. Ceza Muhakemesi Kanunu'nun yüz yetmişinci yüz yetmiş birinci maddesine göre savcı bunları incelediği zaman bazen yeterli şüpheye ulaşsa dahi dava açmak zorunda değil. Takdir yetkisini kullanıp kovuşturmaya yer olmadığına dair karar verebiliyor.
Hmm.
Dolayısıyla böyle bir durumda şahsi cezasızlık sebebi olduğu için savcı takipsizlik kararı vermiş.
<laughs> Bak sen bundan sonra bunu anlattığında bunu mutlaka parantez aç. Ben azmettirmiyorum diye. <laughs>